AKP'de bir olağanüstü ve böyle beklenmeyen bir toplantı oldu diye. O toplantı Sayın Erdoğan tarafından şöyle bir çağrıyla gerçekleştirildi. Ne konuşuldu acaba merakı vardı. Birincisi işte seçim öncesi nelerin nasıl anlatılacağı. Yani sokakta AKP milletvekilleri vatandaşa ne anlatacak? İşte köprüleri anlatın, otoyolları anlatın, havaalanlarını anlatın, üniversiteleri anlatın diye talimatlar var. Öte taraftan işte dünyada da enflasyon krizi var. Bununla mukayese ederek anlatın diye bir işte tavsiye var. Bir de bu mitingler kalabalık görünsün. Çünkü işte Manisa'da o kalabalığı göremedim diye tepki göstermiş Sayın Erdoğan. AKP'deki olağanüstü toplantının detaylarındayız.
AKP Genel Merkezi'ndeki olağanüstü seçim toplantısına dair yeni detaylar ortaya çıktı.
Partideki bütün birimlerin şimdiye kadar yaptıkları çalışmalar ve bundan sonra 10 ay sonrası için yapacakları çalışmaların neler olduğuna dair bütün birimler görüşleri ortaya konuldu.
Erdoğan'ın kurmayları ile gündem dışı görüşmesi kulislerde seçim hazırlığı olarak nitelendirilirken AKP sözcüsü Ömer Çelik ise partinin seçim beyannamesi üzerindeki çalışmaların değerlendirildiğini açıklamıştı.
Seçim takvimiyle ilgili bir değişiklik yok. Seçimler zamanında yapılacak. Bununla ilgili bu erken seçim ve benzeri spekülasyonların hiçbirinin ne bir temeli var ne bir manası var.
Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre meclisin tatile girmesiyle Erdoğan, Ordu, Çorum ve Manisa gibi illerde mitingler düzenledi. Erdoğan'ın bu mitinglerdeki kalabalığı beğenmediği ve kurmaylarına sahada olun, 20 yıllık icraatımızda olanları anlatın talimatını verdiği öne sürülüyor. Erdoğan'ın ayrıca AKP'nin İstanbul'da gerçekleştirdiği yüz yüze 100 gün programının ardından İstanbul'da gezilmedik yer bırakılmaması talimatını verdiği de kaydediliyor.
Bir takım karşı propagandaların nasıl bertaraf edileceğine dair çeşitli arkadaşlarımızın çalışmaları. Bunlar topyekün bir şekilde, genel kapsamlı bir şekilde değerlendirildi.
Cumhurbaşkanı'nın meydanlarda daha fazla kalabalık istediği belirtilirken kulislerde önüne gelen anket sonuçlarından da memnun olmadığı konuşuluyor.
Beyefendi tabii bir panikte dün paldır küldür toplayın bakalım bir seçimleri konuşalım. Çünkü dün o anket çıktı. Eskiden AK Parti'ye çalışan, şimdi anket sonuçlarını hepimizin gördüğü o anket çıktı. Anketi görmüş, çağırın. Naci Hoca da gelsin, eskisi de gelsin, yenisi de gelsin. Koşun gelsin, ne konuşacağız? Strateji konuşacağız. Bir panik.
AKP kurmayları Erdoğan'ın son günlerde dış politikada yürüttüğü görüşmeler sonrasında partinin oylarının arttığını savunsa da bu artışın Erdoğan'ın istediği düzeyde olmadığı da iddialar arasında.
Anketteki o büyük kopuş devam ediyor ama o kopuşun dağılımından acayip rahatsız. Hep o şey diyordu. Siz bunları geri çekersiniz. Kararsızlar dağılıyor.
Ve AK Parti'ye dönen mönen yok. Onu konuşmak üzere kurmaylarını çağırıyor paldır küldür. Normal olarak da basın ilgi gösteriyor. Fahrettin Bey'in haberi yokmuş bundan. Bir kırmızı alarm. Mesaj mesaj link sildirdiler. Haberleri tek tek sildirdiler.
Partide 2023 seçimlerinde 30'un üzerindeki mevcut il başkanının milletvekili adayı yapılacağı da ifade ediliyor. Bu kapsamda AKP'de bir liste çalışmasının olduğu, Erdoğan'ın bu konuda da bilgi aldığı kaydediliyor.